İyi bir dekorun anahtarı gelişmiş bir hayal gücü ve biraz yaratıcı yetenekler. Umarız challenge'ımızın kahramanları bunu başarabilirler. Ne güzel pastalar. Eminim dekor onları daha da güzelleştirecek. Bakalım pastamı nasıl süsleyeceğim. Limon mu? Hayır. Muhtemelen bu bir hatadır. Senin için Tom ne yazık ki değil. Ekşi limon dilimlerini kullanman gerekecek. Tamam, bir şeyler bulmaya çalışacağım ama harika olacağına söz vermiyorum. İyi duruyor. Nasıl göründüğünü sevdim bile. Bakalım pastanın tadını hakkında ne söyleyeceksin? Dene. Pekala Kate. İkna etmeyi biliyorsun. Umarım kremanın tatlılığı ekşi tadı kapatır. Şimdilik düşündüğüm kadar kötü değil. Oo, hayır, ekşiliği hissediyorum, bu korkunç. Pek iyi görünmüyorsun. Belki de su içmek istersin. Bende var. Çok teşekkürler. Bu tam gereken. Ama neden bu kadar ekşi? Bu su değil, limon suyu. Beni kandırdın Kate. Kandırmadım, şaka yaptım. Onları olduğu gibi kabul et. İntikamını alacağım. Bir dahaki sefere şimdi pastamın yapmanın zamanı geldi. Hayır. Evet, onu çilekle süsleyeceğim. Harika. Ne güzel ve taze bir meyve. Ne koku ama gerçekten inanılmaz. Bunun pastama mükemmel bir katkı olacağına eminim. Tom, çek ellerini. Aç gözlü. Sadece bir tanesini denemek istedim. Hayır, paylaşmayacağım. Yardım olmadan da halledebilirim. Hayat neden bana karşı bu kadar acımasız? Önce limonlar, şimdi bu. Pasta muhteşem. Hayalim resmen. Bir dilim de yeter. Sana kötü haberlerim var. Sadece ona bakabilirsin. Başka hiçbir şey yapamazsın. Bunu kabul edeceğimi sanma. Harika bir fikrim var. Hadi küçük dostum, yardımına ihtiyacım var. Aman böceği anneciğim. Yardım edin. Onu öldürmeliyim. İyi ki çekiç elimin altında. Hemen pastamdan uzak dur. Ona benden başka kimse dokunamaz. Aman böceği seni yeniyor. Aa, hayır, pastama tırmandı. Al bakalım, aşağılık böcek işte böyle görürsün. Sen beni yapmaya zorladın. Sakın durma Kate. Yapma ya, hala yaşıyor, defol. Ne yazık ki pastam bozuldu. Ama çileklerin hala sağlam olması iyi bir şey. İkinci turun zamanı geldi. Onlar boya mı? Ama onları nasıl yiyebilirim? Hiç bilmiyorum. Yakında bunu kontrol edeceğiz. Ama önce bana neyin vereceğini görelim. Soslar beklemiyordum.
Bir tarafı var, kesinlikle yenilebilirler. Ne kadar çok harika. Eğer senin için sakıncası yoksa ben başlayacağım. Yeşil boya çok iştah açıcı görünüyor. Yine de şansımı deneyeceğim ve tadına bakacağım. Güzel kokuyor. Vay canına, nefis. Bunların sade boya olmadığını biliyordum. Kapaklar gitsin, artık onlara ihtiyacım yok. Vay be, çok şanslısın Tom. Haklısın, bu gerçek bir zevk. Her boyanın kendi tadı var.
No.
Sprite neden burada acaba? Hmm. Muhtemelen su bardağına doldurulması gerekiyor. Şişenin açılma sesine bayılırım. Her zaman iyi bir şey müjdeliyor. Ne taze tat, harika. Hepsini içmeyeceğim. Resim yapmak için biraz bırakmam gerekiyor. İşte bir bardak dolu. Sanırım süslemeye başlayabilirim. Bu çok heyecan verici. Seni biraz kıskanıyorum bile. Boyanın ne kadar düz yattığına bak. Gerçek bir zevk. Boş boş oturmaktan bıktım. Soslarıma bakmanın zamanı geldi. Yeterince lezzetli. Peki ya diğerleri? Harika. Parmaklarını yersin. Geriye sadece hardal kaldı. Hayır, acı olduğunu tamamen unutmuşum. Neredeyse yutuyordum.
What?
Aslında az önce hardalı üzerime tükürdün. Üzgünüm, bu bir kazaydı. Bu kadar gergin olmamalısın. Vay be, boyalarını beni kirlettin. O lezzetli. Şimdi her şeyi denemek istiyorum. Peki nereden başlayalım? Sanırım en sevdiğim yeşile odaklanacağım. Çekici görünüyor. Daha fazla yeşil ekleyeceğim. Dur! Yeşil boya nereye kayboldu? Az önce burada duruyordu. Üzgünüm, kendimi tutamadım ve onu yedim. Tamam, sabrım taştı. Bir, iki, elimden geldiğince dayandım. Tom, neden beni kirlettin? Hayır, bu korkunç görünüyor. Bence sana yakışıyor. Korsana benziyorsun. Bakalım bundan sonra sen kime benzeyeceksin? Yapma, bu kadar da değil. Gençlerime ne yaptığına bak. Tamam, postanla sen bittiniz. Kendini toparla. Bu kötü bitebilir. Görüyorum ki kendin de durmak istemiyorsun. Ben de durmayacağım. Gözlerim hiçbir şey görmüyor. Neden bana fırçayı attın? Zar zor eğildim. Aa, hayır, hardal olamaz. Acıya tahammül edemiyorum. Senin neyin var Tom? Sanırım ağzın dumanlanıyor. Sprite, iyi ki bırakmışım biraz. Bu bana yardımcı olacak. Neden gülüyorsun? Çünkü korkunç görünüyorsun. Barıştığımızı bir pastayla kutlamayı öneriyorum. Ne kadar lezzetli. Bende de. Bu kadar iyi bittiğine sevindim. Takviyeye ihtiyacımız var.
Yeni pastalar harika. Feli'yi ilk ben döndürmek istiyorum. Vay be, ekşi şekerler, bunu sevdim. Şuna bak, ne kadar büyük bir paket.
Okay.
Umarım benim için de lezzetli bir şeyler olur. Kedi maması mı? Bundan daha kötü bir şey düşünemezdim. Vay canına, bakalım nasıl başa çıkacaksın. Zaman kaybetmemizi ve keklerimizi süslemeye başlamanızı öneririm. Evet, sevimli şekerler, hemen denemek istiyorum. Leziz.
Hey!
Korkarım aynı şeyi kedi maması için söyleyemem. Nasıl bir tada sahip olduğunu hayal bile edemem.
No!
İğrenç görünüyor ve aynı kokuyor. Hayır, onu denemeyeceğim. Bir fikrim var. Nerf'ü kullanacağım. Onu şekerlerimle dolduracağım ve sonra ateş edeceğim. Eminim harika olacak. Tom, korkma. Eğer uslu durursan sana zarar vermeyeceğim. Bak, hemen işe yarıyor. Pasta gözlerinin önünde değişti. Vay canına, sonuç gerçekten etkileyici. Artık Nerf'e ihtiyacın yoksa onu ben alacağım. Ve onu kedi mamasıyla dolduracağım. Bundan ne çıkacağını henüz bilmiyorum ama denemeye değer. Pekala, hazırım. Şimdi ateş edebiliriz. Düğme çalışmıyor. Ne yapıyorsun Tom? Silahını hemen yerine koy. Onunla nasıl başa çıkacağını bilmiyorsun. Üzgünüm, işler kontrolden çıktı. İstemiyordum. Neredeyse pastamı mahvetmek üzereydin. Saçmalamayı bırak. Şimdi kedi mamasını kullan.
Okay.
Tamam tamam, sadece üstüme dökeceğim, bu kadar. Böylesi daha iyi. Şimdi nihayet tatlılarımızı yiyebiliriz. Kek ve şekerlerin mükemmel ikilisi. Çok mutluyum.
Come on!
Pastamı tatmak hiç istemiyorum.
Okay.
Eminim çok kötü. Evet, kedi maması her şeyi mahvetti. Miyavlamayı duydun mu Kate? Bak, burada bir kedi yavrusu var. Ben söyle, ne dedin? Ağzında şeker çıtır çıtır yapıyor. Neden hapşırmaya başladım anlamıyorum. Tom, hemen indir onu. Alerjim var, görmüyor musun? Of ya, bu yemeğin kurtulmak için son şansımdı. Görünüşe göre yine de kendi başıma yemem gerekecek. Oh hayır, şekerler etkisini göstermeye başladı. Buraya gel bebeğim, artık bizi rahatsız etmeyecek. Hepsi bu kadar. HAHANOM kanalımıza abone ol. Güle güle.